Record yapalım şimdi. Evet. Şimdi siyah yapabilirim artık. Intro biraz daha büyüteyim yazımı. Tamam. Evet. Fade out. Geçişi kapat şurada. Başlatalım bir daha da gençler yazımızın girişini. Böyle.
Hocam böyle daha iyi oldu.
Değil mi?
Evet hocam.
Başlangıcımızda bu şekilde. Hocam müzik nasıl ekliyoruz buna diye soracak olursanız. Şimdi şu klipine geldik. Bu şeyin kütüphane içerisinde kendi müzikleri de var. Bakın burada müzik dinleyelim bakalım. Sıkıcı sıkıcı müzikler. Size müzikler geliyor mu bilmiyorum. Bu güzelmiş bak.
Geliyor hocam.
Heh. Intromuz gelsin. Hatta şunu bile şeyli başlatalım. Şu şekil başlarsa daha iyi olur. Şu şekilde siyaha da doğru bitirsin.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Hocam mesela buna direkt kendi sesimizi kaydedebiliyoruz mu?
Tabii.
Mesela siz mesela oradan mesela bulamadınız şeyi, ses açmayı. Mesela telefondan açtınız, onu aynı anda bilgisayara dinlettiniz. Öyle olur mu mesela?
O öyle çok kötü kayıt oluyor, cızırtılı oluyor.
Ha.
Yani düşündüğün şey yani imkansız demem de cızırtılı bir sesi kimse orada duymak istemez.
Hocam ben indirememiştim.
Denediniz mi?
Hocam ekran kaydı alarak yaptım. Sonra da hocam onu kırptım.
<laughs>
Ekran kaydı aldım hocam. Ondan sonra onu öyle koydum, sonra kırptım hocam.
İyi yapmışsın. Evet gençler, kısaca bu şekilde sanki hayvanlar belgeseli olacak gibi bir giriş var.
Hocam ben size bir giriş ekran sesi dinleteyim mi hocam?
Dinlet bakayım.
Hocam bir saniye. Bakın hocam.
<laughs> Herkes hangi ruhu yaşıyor?
Salih çok güzelmiş.
<laughs>
Ses müthiş.
Aynen hocam.
Nereye? Şuraya koyalım. Şu T'nin üstünde dursun.
Hocam duydunuz mu? Çok güzel değil mi?
10 numara 5 yıldız.
<laughs>
Evet. Bugünlük intro videosundan sonra herhalde siz kendiniz şey yaparsınız. Bunda daha 10 tane özellik var. Hocam bunu bizim için bile sadece dışarı yayınlayın. Video nasıl olacak onu göstereyim. Şurada produce var. Produce yani bitir, işi bitir, and share, paylaş ve paylaş. Bitir ve paylaş diye bir şey var. Buraya gelip şuna tıklıyorsunuz gençler. Direkt Google Drive'a, YouTube'a da gönderebilirsiniz ama burada ben yap ve paylaşa tıklıyorum. Buradan çünkü formatını seçeceğim ben. Hangi formatta olduğunu. Yine ben
Video mu ses mi olarak?
720p'ye kadar çıksın istiyorum. Kaliteli bir video olsun. İleri diyorum. Burada ismini değiştiriyorum. Intro yazıyorum. Hatta büyük yazayım şöyle. Intro. Nereye kaydedeceğinizi de burada belirliyorsunuz. Ben de masaüstü seçili olduğu için orada öyle duruyor. Son diyorum. Burada bana videoyu derliyor bakın şu anda. Arka planda da önceki videoyu derliyor. Kayıt videosu.
Hocam peki bunu masa üstünden nasıl YouTube'a falan yükleyeceğiz mesela?
Bak direkt dediğim gibi orada YouTube'a da yükleme var ama dikkat edin, YouTube'a yüklerken telif hakkının girebileceği müzikler olursa şey yapmayın. Videonuza müzik eklemeyin.
Hocam o telifin mesela o müziğin telifli olduğunu nasıl bileceğiz?
Videonu yüklemediğinde anlarsın zaten de. Çünkü
Hocam ama hocam telif mesela sadece ünlü insanlar mesela onlara telif atsalar mesela hocam para kazanamıyor. Biz telif yesek ne olacak?
ya şimdi başınız ya uğraşırsın şimdi bak burada saatlerce biz küçük bir intro hazırlarken bile 40 dakikamızı yedik. Şimdi bir video hazırlıyorsun, 2 saatini 3 saatini editlemeye uğraşıyorsun. Sonra bilmeden dalgınlıkla bir tane müziği ekledin. Yüklerken bile Türkiye'de internet hızı düşük olduğu için hele ki Taraklı'da video update hızı çok düşük oluyor. Bir saatte yüklemesine uğraştın. Sonra gittin yemek yedin, geldin, bir bakıyorsun ki ekranda telif yemişsin.
Telif yedim.
Ulan kafama diye kendine kızarsın bu sefer de. Ondan dolayı efendim,
Yani aslında hocam YouTube'a yazsak aslında YouTube'un telifsiz müzikleri diye orada çıkıyor yani videolarda kullanabileceğiniz müzik.
he bak onu bilmiyordum ben. Şimdi benim masa üstünde
Vallahi iyi oldu Büşra, teşekkürler. Ben çünkü YouTube'a video yükleyeceğim de biraz sonra.
<laughs> Intro diye bak mesela benim masa üstüme dosyayı attı kendisi. Sonra geliyorum şurada yeşil renkli, bakın şöyle büyüteyim. Intro yazan şeye tıklıyorum. Ben de GOM Player var. GOM Player'dan bana videoyu şimdi açacak gençler. Bir açalım. Burada daha da düzgün gözüküyor. Daha net gözüküyor. GOM Player'da.
Hocam mesela oyun videosu çekenlerin kimisi direkt şey yapıyor.
Evet.
Kaydediyor. Sonra galeriden mesela ekliyor hocam. Yani hiç bu programlarla uğraşmayıp eklenebilir mi?
Tabii canım, niye eklenemesin? Onu, yani sanki size
Editsiz yüklemek istiyorsan yüklenir değil mi hocam?
tabii hiçbir şey yok. Şu an ben ekran görüntüsünü alıyorum. Direkt yükleyebilirim ama
Hocam bunu yüklemeseniz.
neyi? Bunu mu?
Bu kaydı hocam.
Bak yaptığımız şey.
Hocam çünkü çok boş yaptık ya o yüzden.
Hocam ben demin bir video çektim. Çok kaliteli hocam. %500. YouTube'a atsam 5 milyon like alır hocam.
<laughs> Yemin et.
<laughs>
Şu anda o kadar like alan yok lan. O kadar çok like alan biri var mı hocam dünyada?
Evet gençler, bu da böyle. Bu da böyle bir anımdır diyor adam. Yaptığımız uygulama neticesinde masa üstünde bakın şu çalışmayı, ekranda gördüğünüz çalışmayı masa üstünde intro olarak kaydettik. Ve buradan da diyelim ki YouTube'a yüklemek istiyorsunuz. YouTube'a nasıl yükleyeceksiniz? Şuradan ben Camtasia'yı bir kapatayım da bilgisayar, çünkü ben ihtiyar gibi takılmaya başladı. Çok kasıyor. Evet Salih.
Hocam siz benim WhatsApp'tan attığımı gördünüz mü?
Video mu yaptın?
Hocam ben de yaptım şimdi bir tane.
Bak bana video gönder.
Yok, kendi videomu yapmadım hocam. Onu atmadım şey. O giriş ekranını yapılabilir mi diye bu programdan bir şey yaptım.
He, şu kursu yazanı mı diyorsun?
Evet.
Niye yapılamasın ki?
Hocam öyle yapılabilir mi o?
Tabii.
Hocam ama çok uğraştırır ya. Çok güzel yapmış adam.
Oğlum sen benim, bak şimdi ben YouTube'a bir girelim de sen benim bir tane hazırladığım Taraklı Ortaokul'un periyodik tablosunu görmedin mi?
Hocam ben sizin videolarınızı izliyorum. Bir tane izledim hocam. Bir tane videonuz yok mu sizin?
Aynen hocam bir tane.
Yok, ben şu an bilgisayar kasıyor. Orada benim bir tane hazırladığım periyodik tablo introsu var gençler. Yani bu senin gönderdiğin benimkinin yanında çok tırt kalıyor. O kadar söyleyeyim.
Hocam
Yusuf sana video atıyorum bak.
sonra o videoyu kaldırmışsınız herhalde. Ben bir daha göremedim. Bir tek işte Kahramanlar Can Verir şiiriniz var hocam.
Hocam YouTube linkinizi atar mısınız? Ben bulamıyorum. YouTube yazıyorum ama bulamıyorum sizi.
Bana mı video atıyorsunuz? Biri Yusuf dedi galiba da.
Şimdi şuradan
Ben dedim, ben WhatsApp'a bir şey atıyorum bak.
Tamam bakıyorum bir dakika.
Atar mısınız hocam YouTube linkinizi?
tamam atarım inşallah. Bir saniye.
Gönder.
Hangi telefona göndereyim kanka?
Annemi.
Tamam.
Hocam ben de şimdi video oluşturuyorum bir tane. Daha deminden. Bir de hocam geçiş ekledim ona.
Evet, buyurun.
Hocam oluşturduğumuz videoları size atalım mı?
Olur. Gönderin bakalım, sıkıntı yok. Şuradan benim kendi kanalım nerede?
Hocam siz direkt benim YouTube'dan bakarsınız.
Videolarımda yok mu? Benim diğer şeylerim de vardı sanki ama. Küçük videolarımda, yazılım, orada kanallarda. 4 tane şey vardı benim.
Yusuf geldi mi?
Geldi. Helal. Kim? Sen mi yaptın bunu?
Yok be. <laughs> Hocanınki bundan daha iyiymiş.
<laughs>
<laughs>
Kanka bunu da emek vardı. Hocanınki gerçekten güzel de.
Bakın şimdi gençler size bir tane videomu izleteceğim burada.
Nasıl ama?
Videolarımda duruyormuş halen. Tabii açarsa beyefendimiz. Çok kasıyor şu anda ya. Oğlum Yusuf bana bir tane bilgisayar hediye et lan şöyle 20 bin liralık falan.
Hocam 100 bin liralık tövbe estağfurullah.
<laughs>
Hocam 100 bin liralık bilgisayarlar var. 128 GB RAM.
Bakın şu benim Camtasia'da hazırladığım bir tane intro video gençler. Açılsın da göstereyim size.
Hocam ben izledim o videoyu ilk attığınız zaman.
Niye?
Hocam yalnız aynı haber spikeri gibi konuşmuşsunuz.
Bakın mesela bu bir intro videosu.
Hocam bu nasıl giriş? Hocam siz de şöyle sağ sollu yapsaydınız ya.
Mesela bak bunu şuradan esinlendim. O da nereden? İzah edeyim. Şuradan bir çıksın da.
Hocam tekrar açar mısınız o videoyu?
Ben size gönderirim onu az sonra bakın. Şey var. Breaking Bad diye bir şey var.
Yusuf bir tane daha atıyorum.
At hadi.
Şuradan ana YouTube sayfasına nasıl geçeceğim ben? Kanalıma geçsin şuradan. Heh. Şurada bakın Breaking Bad diye bir dizi var. Breaking Bad jenerik yazsak çıkacak herhalde. Şurada bir jenerik var. Mesela bakın bu bir intro. Adam hazırlamış.
Hocam adam efsane yapmış.
Hocam.
Ateşli ateşli.
Aynen hocam.
Böyle.
Ama hocam 2015'te atmış ya.
Ama hocam o profesyonel bir şey kullanıyordur değil mi? Edit uygulaması.
Tabii tabii canım. Öyle. Evet, sorusu olan var mı? Bir dahaki hafta görüşmek üzere gençler.
Hocam linkini atacaksınız değil mi?
Yok hocam.
Tamam, atarım inşallah.
Attı zaten. Chat'te var.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.
Siz de hocam görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz hocam.
Hayırlı cumalar hocam.
Size de.